Sera Style hava durumunu sunar.
Yurt genelinde beklenen hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi çok bulutlu, Kocaeli, Sakarya ve Yalova yağmur ve sağanak yağışlı. İstanbul 10, Bursa ve Kocaeli 15, Balıkesir 11, Sakarya 13, Tekirdağ ve Edirne 11, Çanakkale ve Yalova 14, Kırklareli 9, Bilecik 9 derece. Ege bölgesi parçalı çok bulutlu. İzmir 18, Manisa ve Muğla 16, Aydın 19, Denizli 15, Afyonkarahisar 9, Kütahya 11, Uşak 14 derece. Akdeniz bölgesi parçalı çok bulutlu, Antalya kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı, Isparta ve Burdur yağmurlu. Antalya ve Adana 17, Mersin 18, Hatay 13, Kahramanmaraş 11. Osmaniye 18, Isparta 9, Burdur 8 derece. İç Anadolu bölgesi parçalı çok bulutlu, yer yer puslu ve sisli. Ankara 10, Konya ve Eskişehir 11, Kayseri 8, Sivas 2, Yozgat 6, Aksaray ve Niğde 9, Nevşehir 8, Kırıkkale 10, Karaman 11, Kırşehir ve Çankırı 9 derece. Karadeniz bölgesi parçalı çok bulutlu, Batı ve Orta Karadeniz kıyıları yağmur ve sağanak yağışlı. Samsun ve Trabzon 14, Ordu 17, Tokat 9, Zonguldak 12, Çorum 10, Giresun 15, Kastamonu 9, Düzce 19, Rize 14, Amasya 11, Bolu, Sinop ve Bartın 13, Karabük 12, Gümüşhane 6, Artvin 9, Bayburt 2 derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı az bulutlu, Güneydoğu kesimleri yer yer sisli. Van 2, Malatya ve Elazığ 5, Erzurum 1, Ağrı 0'ın altında 12, Muş 0'ın altında 6, Bitlis 0'ın altında 4, Kars 0'ın altında 3, Bingöl 4, Hakkari 0, Erzincan ve Iğdır 2, Ardahan 0'ın altında 9, Tunceli 6 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı az bulutlu. Gaziantep ve Adıyaman 10, Şanlıurfa 12, Diyarbakır ve Mardin 9, Batman ve Şırnak 9, Siirt 8, Kilis 11 derece. Bazı dış merkezlerde ise günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Tokyo 12, Pekin 4, Moskova 0'ın altında 2, Bakü 10, Paris ve Saraybosna 13, Lefkoşa 15 derece.
Sera Style hava durumunu sundu.
Saatler 14'ü gösteriyor. Haber ajandasına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün 31 Aralık 2021, yılın son günü. 2022'yi karşılamaya artık saatler kaldı.